Ya yine mi sen?
Sizinle konuşmam gerek.
Sen laftan anlamıyor musun? Defol git buradan.
Bana kızımın ailesinin nerede olduğunu söyleyeceksiniz. Yoksa buradan gitmem.
Eh yeter be! Dünya kadar para aldın bizden. Ev parası aldın. Kimse seni hiçbir şey için zorlamadı.
Kızım zor durumda. Biraz vicdanınız varsa bize yardım edersiniz.
Bak, sana onun ailesi yurt dışında diyorum. Ben sadece arkadaşıma yardımcı olmak için aracı oldum. Benimle hiçbir ilgisi yok. Kapıma dayanıp durma.
Yalan söylüyorsunuz bana.
Tamam. Git beni polise şikayet et. Ben bu kadına oğlumu sattım, o da bana göstermiyor de. Cesaretin varsa yap bunu. Bakalım kim zararlı çıkacak.
Zaten benim polise gitme gibi bir niyetim yok.
Hı? Aferin sana.
Ama ablanıza giderim.